Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir tunus işi modeli yapacağız. Çok kolay, çok gösterişli. Bunun için şöyle herhangi bir ipe ihtiyacımız olacak. Bir de 4 numara tunus tığına. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Şöyle modelimizin uzunluğunca zincirimizi çekip modelimize başlayalım arkadaşlar. Arka kısmını çeviriyorum. Şuralardan ilmekler çıkaracağım. Modelim ajurlu bir model olduğu için toplayabilir. O yüzden arka kısmından şu şekilde ilmekler çıkartıyorum. Şöyle sıra başına kadar ilmek çıkararak gelelim. Evet, bu şekilde sona kadar geldim arkadaşlar. Şimdi önce bir zincir çekiyorum. Daha sonra da 2 2 hepsini tığımdan çıkartıyorum. Şöyle bir alt zemin elde etmiş olduk. 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın tepesine 2 tane ipimi doluyorum arkadaşlar. Bakın şöyle 1 2 üçüncüye batıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini tığımdan çıkarıyorum. 1 2 kez sarıyorum tığımın üzerine. Buraya batıyorum hemen bir önündekine. Önce ikisini, sonra ikisini tığımdan çıkarıyorum. Tepeye şöyle bir tane alıyorum arkadaşlar, bakın. Şurada bir tane atlamıştık. Oraya batacağız. Tepeye bir tane aldıktan sonra şu bir, tekrar tepeye alıyorum. Şu iki, tekrar alıyorum. Şu 3, 3 tane oradan ilmek çıkartıyorum. Şöyle Tığımda 4 tane kalacak şekilde hepsini çıkartıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. 2 kez sardım yine. 1, 2, üçüncüye, yani şurada var zaten, 1, ikinciye batmış oluyoruz. Hemen onun yanındaki boşluğa. Tepeye bir tane alıyorum. Bakın şuraya, şuradaki boş bıraktığım yere şu 1, şu 2, şu 3. Hepsini tığımdan çıkardıktan sonra tığımın üzerinde 3 tane kalıyor. Burası baş ilmek olduğu için 4, burada 3 kalıyor arkadaşlar. 2 kez doladım. Üçüncüye battım. 2 kez doladım. Hemen onun yanındakine battım. Tepeye bir aldım. Şuraya 1, 2, 3. Hepsini bir tığımdan şöyle, yani tığımda 3 tane kalıncaya kadar bu başına ilmek aldığım ipleri de tığımdan çıkarıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet, sona yaklaştım. Aynı şekilde devam ediyorum. Burada da şöyle üçü bir tığımda kalıyor arkadaşlar. Şöyle tığıma iki kez ipimi doluyorum ve 1 2 şu köşeye şu şekilde batıyorum. 2 2 yükseliyorum. Evet, bu şekilde şimdi kapatmaya başlayacağız. 2 2 tığımdan hepsini çıkartıyorum arkadaşlar sıra başına kadar. Bu şekilde çift çift. Çok kolay bir model. Çok da istek alan gösterişli bir model.
Bakın şöyle hoş da duruyor, çabuk da ilerliyor. 2 zincir çekip tığın üzerine 2 kez alıp 1 2 3. boşluğa girip önce 2 sonra 2 tığımdan çıkarıyorum. Tekrar 2 kez sarıyorum. Bunun tepesine gelen, fıstığın tepesine gelen yere battım şimdi de. Şöyle tepeye bir alıyorum ve bakın şuraya 1 2 3 şöyle ilk başta tığımızda 3 yerine 4 tane ip kalıyor. Şöyle tepeye 2 kez sarıp 1 1 2 üçüncüye batıyorum. Daha sonra fıstığın boşluğuna batıyorum. Şuraya batıyorum. Geri gelip burada 3 tane bırakıyoruz tığımızda. İlk başta 4, burada 3. 3 kez aynı hareketi yapıp tığımızdan çıkarıyoruz. Bu şekilde yine sıranın sonuna kadar gelelim. Sonuncuyu da birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle tepeye bir alıp yine pardon iki kez sarıyorum. Şuradaki ikili trabzan tepesine batıp 2 2 yükseldim. Bakın bu şekilde. Daha sonra bunu 2 2 tığımdan çıkartıyorum.
Geri kalan aynı zaten. Ben biraz birkaç sıra büyütüp geleyim. Hepsi bu. Biraz yükseltip geleyim. Öyle de görün. Evet arkadaşlar, modelin bitmişi, yani daha büyük hali bu şekilde oluyor. Ben çok beğeniyorum. Fıstıklı böyle harika bir model meydana geliyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı da çok kolay. Bakın altında gösterdiğim şekilde yaparsanız hiçbir büzüşme olmaz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.